Melasti Süt Sağım Sistemlerinin sponsorluğunda bu seferki stand ziyaretimizi Kayseri'den katılan firmamız Royal İlaç ile devam ediyoruz ve yanımızda Sayın Erdal Sağbaş var, veteriner hekim. Erdal Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Ben teşekkür ediyorum Köy T V ailesine.
Bülent Bey, sizler de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz standımıza.
Çok teşekkür ediyoruz Bülent Bey. İsterseniz önce sizle başlayalım. Ee, Royal İlaç neler üretiyor, ürün yelpazesinde neler var? Değerli izleyicilerimize tekrar bir hatırlatalım lütfen.
Royal İlaç e, dezenfektan grubu ve besleme grubu olarak iki ana e, grupta üretim yapıyor. Dezenfektanlarda e, sağım hijyeni ile ilgili asit alkaliler, bu sağım sistemlerinin temizliği ve dezenfeksiyonu için e, ve e, meme dezenfeksiyonu için de tip tip dediğimiz daldırma, sağım öncesi ve sağım sonrası daldırma e, ürünleri, e, sağım, e, sağımda memedeki dezenfeksiyonu sağlamak ve hayvanın mastis problemlerini en aza indirmek için e, kullanılan dezenfektanları üretiyor. Aynı zamanda biyogüvenlik ürünleri, bu ortam barınak dezenfektanlarıyla ilgili ürünler üretiyor. E, besleme grubunda da yalama taşları, yalama kovaları, yem katkıları, premixler, e, silaj katkıları, e, diğer enerji, e, şey, direnç, direnç ürünleri ve klinik ürünler olarak e, e, ürünler üretiyor. Yalama taşlarını uzun yıldan beri Royal İlaç ilk yalama taşlarıyla başladı sektöre. Ondan sonra yem katkılarıyla ve yalama kovasıyla başladı.
Ee, değerli üreticilerimiz ahırlarda hijyene dikkat edebiliyorlar mı? Beslemeye dikkat edebiliyorlar mı? Sizler bu konuda bir veteriner hekim olarak neler söyleyeceksiniz ve Royal İlaç'ta da yeni ürünler var mı? Sahada sizlerden kısaca alalım.
Şimdi ben öncelikle bir karşılaştırma yapmak istiyorum. Ee, Royal ailesine beş yıl oldu benim e, katılmam. Bu esnada Türkiye'de ve yurt dışında e, fuarlara m, gittik. E, gelişimlere baktığımızda, karşılaştırmalara baktığımızda e, en büyük gelişimin aslında Türkiye'de olduğunu görüyorum yetiştirici bazında. Önceden e, fiyat soran insanlar şimdi e, etkinlik sormaya başlıyor, yenilik sormaya başlıyor. E, bu seneki fuarda en büyük farklardan birisi de yetiştirici tekrar heyecanını kazandı diyebilirim. Bu iki bin yirminin Türkiye açısından gerçekten güzel geçeceğini görüyoruz. E, biz de buna katkı vermek için e, iki tane yenilikçi ürünle pazara e, fuardan sonra e, iki yeni ürün katmış olacağız. Bunlardan birisi e, doğum yapmış e, ineklerdeki metabolik rahatsızlıkları e, azaltacak E, ilk yarım saat içerisinde verilen bir ürün, sıcak suyla verilip e, hayvan tarafından da çok güzel tercih edilen bir ürün. E, bu yetiştiriciye ne kazandıracak? Bu yetiştiriciye ilk yüz günün önlemini e, hitaben e, daha fazla süt verimi ve daha az hastalık diyebiliriz. Bu ürünümüz bizim Sos Enerji diye bir ürünümüz. E, fuardan sonra zaten veteriner hekim arkadaşlarda ve satış odaklarında bu ürün olacaktır. İkinci yenilikçi ürünümüz ise Türkiye'nin en büyük sorunlardan birisi de buzağı kayıpları. Ee, aslında ishal çok kötü anılıyor ama ishal e, olması gereken bir şey. Nedir bu olması gereken? Siz vücuda yabancı bir madde aldıysanız veya vücudumuzdaki bir bakterinin üretmiş olduğu bir toksinse vücut hemen savunmasını ortaya çıkarıyor ve bunu bir şekilde ya kusma yoluyla ya da hayvanlardaki gibi ishal yoluyla e, vücuttan dışarıya çıkarıyor. Ama bu esnada sadece çıkan e, toksik madde veya zararlılar değil, ciddi manada elektrolitler ve su da kaybı meydana geliyor. on sekiz saat sonra kanın asitlenmesi, yetiştiricimizin anlayacağı tabirde söylememiz, genellikle e, ölüm sebepleri bu olmakta. E, Rehabilit dediğimiz ürünle e, biz ne sağlıyoruz? E, ishali takiben bu ürünü bir litrelik e, ılık bir suyla buzağıya verdiğimizde ishali takiben e, ishalde oluşabilecek e, rahatsızlıkların büyük çoğunluğunu ortadan kaldırmış oluyoruz. Tabii bir mucizevi bir ürün değil. Tedavi olmayan veya geçmeyen vakalarda yine veteriner hekim arkadaşlarımıza gidilip e, tedavinin e, devamı sağlanmalıdır. Tedavi olmuyorsa, ama e, her vakada da hekime gidilecek diye bir olay yoktur. Rehabiliti kullanaraktan da buna çözüm e, arayabilirler, e, çözüm olabilir.
Evet, başarılı çalışmalarınızın devamını diliyoruz. İnşallah daha geniş eee, bir programda bu konularda değerli izleyicilerimize paylaşırız. Eee, bu konularda neler yapmaları gerekiyor. Çünkü ishali de bahsettiğiniz gibi insanlar eee, ciddi bir problem olarak algılıyorlar. Ama siz anlatıyorsunuz ki eee, faydası da var diyorsunuz. Bu toksinlerin atılması da önemli diyorsunuz.
E, kesinlikle, yani başta da söyledim, vücudun bir tepkimesidir. Yani fizyolojinin içerisinde ishal olmak zorunda, yoksa biz bu hayvanları daha çok kaybederiz. Bizim buradaki e, amacımız bilinçlendirme. Yani yetiştiriciyi ne kadar çok bilinçlendirirsek, ya bu ishal nasıl olsa geçer demesinler lütfen.
İlk bir saatteki tedaviyle yarım gün sonraki ve bazı vakalar geliyor veteriner hekim arkadaşlara. Artık gözler çökmüş, deri elastikiyetini kaybetmiş, dehidre olmuş. Ondan sonra hekimden mucize bekliyorlar. Hayır, bu böyle olamaz yani. Bu geri dönüş, bazen geri dönüşler oluyor ama e, bu ülke hayvancılığına gerçekten çok ciddi bir zarar vermekte.
Evet.
Çünkü buzağı demeyelim, bu ölen bir buzağdan ziyade ölen bir boğa veya ölen bir damızlık olarak baktığımızda, bilinç olarak kendimizi biraz daha geliştirdiğimizde bu canlıların daha çok tedavi edileceğini ve ayakta kalacağını söyleyebilirim.
Evet, çok da önemli konular bunlar. Çok teşekkür ediyoruz Erdal Bey verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim. Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
İyi çalışmalar diliyoruz.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Bülent Bey, sizlere de çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olasınız.
İyi bir fuar geçirmenizi diliyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olasın, sağ olasın.
Sağ olun. Evet değerli izleyenler, Bülent Vergili ve Erdal Sağbaş veteriner hekim olarak Royal İlac'ın değerli çalışmalarını bizlerle paylaştılar efendim.